Bakışlarımla düğüm düğüm sana bir şeyler söyleyebilsem, sabahlara kadar düşündüğüm sana bir şeyler söyleyebilsem. Hani ne bileyim masal gibi, sularla haşir neşir dal gibi, bir okunmamış arzuhal gibi sana bir şeyler söyleyebilsem. Bakışlarımız aynı duyguda, bir besteyi sürüklerken suda, yarı uyanık, yarı uykuda sana bir şeyler söyleyebilsem. Desem ki boşluklar bizi sarın, ardında kalalım hudutların. Diliyle toz pembe bulutların sana bir şeyler söyleyebilsem. Sen yemyeşil baharın burcunda, mevsim erguvanları avcunda, gül biten dizlerinin ucunda sana bir şeyler söyleyebilsem, sana bir şeyler fısıldayabilsem.